Ne olacak kimse bilmiyor. Artı olduktan sonra iade gelse bile bana iade için verdikleri tutar yüzde yüz değil, yüzde yüz olduklarını söylese bile yüzde yüz değil. Saçma sapan bir rakam. Bunun da sebebi şu, İngiltere'de bu tartışma çok yapıldı. Tamam, e, müşteri haklı. Müşteri sonuçta bir para verdi uçmak için. Uçamadı, parasını iade almak zorunda. Ama havayolu şirketi de haklı. Neden? Havayolu şirketi kendi hatasından dolayı uçmayı bırakmadı. Hani devlet ona uçmayacaksın dedi. Devlet dedi ki böyle bir problem var. Eğer uçmaya devam edersen, insan taşımaya devam edersen bu problemi daha da büyüteceksin. Dolayısıyla biz bunu kapatıyoruz. E, şimdi parasını niye o zaman e, havayolu şirketi versin? Tamam, tahsil eden o ama tahsil ettikten sonra masrafı uçmadığı için sıfıra düşmedi ki. Uçmak onun çok ufak bir masrafı. Geri kalan sabit maliyetleri. Hani bu adamlar bu paraları geri vermeye kalkarsa batarlar. E, onlar da diyor ki devlet ödesin bunu. Devlet de diyor ki havayolu şirketi aldı, o ödesin. E, yolcunun hatası var mı? Yok. Yolcunun parası nerede? Havayolu şirketinde. Havayolu şirketinin hatası var mı? Yok. Havayolu şirketi ödeyebilecek durumda mı? Hayır. Devletin e, bunda bir kabahati var mı? Evet. E, şey yapan devlet, bu emri veren devlet. Ama ne parayı tahsil eden ne de parayı ödeyen devlet olmadığı için devlet de şu an para işine karışmıyor. E, havayolu şirketleri de çok büyük problem e, yaşayacaklar önümüzdeki yıllarda. Yıllarda diyorum çünkü hani bu olay bir yıllara doğru sarkacak gibi görünüyor. Hani gene on beş dakikayı geçmişiz. Ee, biraz da içinizi kararttım, kusura bakmayın. Konuyu hızlıca toparlayıp yirmi dakika olmadan çıkmak istiyorum ve bundan sonra biraz daha neşeli, biraz daha zevkli e, konular konuşmak istiyorum. Bir de bugün bir değişiklik yapacağım. Ee, yani uğraşmayacağım ben bu işle dedim ama hani en azından bir arkasına müzik eklemeyi deneyeceğim vesaire, biraz daha ne bileyim böyle bu zevk al- alıyorum açıkçası biraz bununla uğraşmaktan, oynamaktan. Ee, biraz daha böyle kulağa hoş gelir bir hale dönüştürmeye çalışacağım. Hızlıca toparlayacak olursak, evet, korona günleri başladı. Korona günleri bitmedi ama bir şekilde bitirilmek zorunda kaldı. Neden? Bu çünkü finansal olarak sürdürülebilir değil. Bunu zaten ben ilk bölümlerde de söylemiştim. Devletler bunu ne kadar sürdürebilecek? iki ay sürdürecek, üç ay sürdürecek, beş ay sürdürecek, altı ay gücüne göre. Ama bu ilelebet sürebilecek olan bir durum değil. Ee, ekonominin tekrar dönmesi lazım. Şu an baktığınızda Brezilya ve Rusya vaka sayıları hızla artıyor olmasına rağmen kendilerini açmak zorunda hissettiler. Neden? Bütün dünya açılıyor. E, ekonomik olarak bir sürdürülebilirliği yok. Ölen ölür, kalan kalır, kalan sağlar bizimdir mantığıyla onlar da açtılar. Hastaneler biraz daha bu konuda e, tecrübe kazandı. Biraz daha belki e, tedavi konusunda pratiklik kazandılar. Biraz daha yatakları boşaldı. Dolayısıyla biraz daha hastane kısmı kontrol edilebilir durumda. E bu durumda ne oldu? Devletler açtı. Ama pazar hiçbir zaman eski haline gelmeyecek gibi görünüyor.
E, pazar eski haline gelmezse aşırı derecede şişirilmiş kapitalist bir düzen vardı. E, bu düzen bu kadar insanı zar zor besliyordu. Zenginlerin hiçbiri cebinden bir şey ver, verip de halkı doyurma e, hevesinde değiller. Dolayısıyla bu insanları şimdi kim doyuracak? Devlet mi doyuracak? Özel sektör mü doyuracak? Bir şekilde bir mucize gerçekleşecek. Tekrar pazar eski haline gelecek. Ticaret aynı şekilde dönmeye başlayacak ve insanlar yine kaldığı yerden devam mı edecek? Yoksa bu insanlar gerçekten ciddi sıkıntılara düşüp bu sıkıntılar da silsile yoluyla artık dünyada hani bir dünya savaşları kadar, bir şu anki pandemi kadar ya da ne bileyim bir e, çağ değişimi gibi çok büyük değişikliklere mi sebep olacak göreceğiz. Ben çok umutlu değilim kendi adıma. Bunu daha önce de söylemiştim. Özellikle de birebir insan temasıyla iş yapan insanların gelecekte yaşamlarını nasıl idame edeceklerini şimdiden düşünmeleri gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bu koronavirüs neredeyse bakın hani altı ay oldu, neredeyse değil altı ay tam anlamıyla oldu bilinen, bilinmeyen kısmı belki bir yıl. Hani çünkü bunda e, haberlerde belki görüyorsunuzdur. Hani ne kadar Aralık Ocak'ta başladı gibi bahsedilse de hani geriye doğru Kasım, Eylül hatta Ağustos ayında olabileceği şüpheleri yaratan vakalar var. Yani belki de bir yıllık bir süreç. Bilemiyoruz yani bunu şu anda. E, bu kadar süre ardından hala bir çözüm bulunamadı. Hala bir gelişme yok. E, dolayısıyla biz bununla yaşamayı öğrenmek zorundayız. Öyle ya da böyle hepimiz bu hastalıktan bir kere muzdarip olacakmışız gibi görünüyor. İnşallah hasarsız bir şekilde atlatır, hayatımıza devam ederiz. Ama e, Robinson Crusoe'nun, e, Robinson Crusoe pardon, e, Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe kitabında da vardır ya. Korku, bir şeyden korkmak o şeyin kendisinden daha fazla zarar verir insana. Korona olayını da biz komple yaşayıp bitirip devam edene kadar korkmaya devam edeceğiz. Korkmaya devam ettiğimiz süre boyunca da bu bize rahatsızlık verecek ve hayatlarımız hiçbir zaman eski seviyesine gelmeyecek. Bundan dolayı önümüzdeki altı ay daha da kötü şeyler olabilir. Özür dilerim bunu size söylediğim için ama tedbirli olmakta fayda var. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar, iyi günler.